Önceki videolarımızda desen renklerinden bahsetmiştik. Desen renkleri arasında Multi Gauge, sağda Multi Gauge renklerini görebiliriz. Bu M bir Plus'ın Multi Gauge renkleri duymasının, ihtiyaç duymasının bir nedeni var. Bunu gösterebilmek için önce bir örgüyü alıp Multi Gauge modülünü alıp boyama yapacağız. Multi Gauge modülü zaten kendinden bir Multi Gauge rengi ile boyalı ama biz başka bir rengi seçip yine gösterelim. Multi Gauge rengini alıp bir alan boyuyoruz. Son tarafına da kenara koyuyoruz. Üstte de yine Multi Gauge modülü, aynı modülle fakat normal mekik rengi ile başka bir alanı boyuyoruz. Ve yine kenarına kenar örgüsünü koymayı unutmuyoruz. Bu şekilde patlattıktan sonra farkı görebiliriz. Fark şuradadır. Multi Gauge modülü ile, Multi Gauge rengi ile yapılan alanda Multi Gauge'den ince alana, yani kalın alandan ince alana bir bağlantı söz konusu değildir. Her zaman ince alandan, sarı alandan mavi alana bir bağlantı vardır. Fakat normal renkle, sol taraftaki normal mekik renkleriyle yaptığımız alanda kalın alandan ince alana doğru da bir bağlantı söz konusudur. Ama Multi Gauge yaparken bizim asıl istediğimiz ince alandan kalın alana bağlantı, kalından ince bir bağlantı istemiyoruz. Görünümlerden yine örgü görünümünü açıyoruz. Ve bu şekilde birde bir tekniğinde bir görünüm söz konusu. Multi Gauge görünümü almak istiyorsak sağ tıklayıp Multi Gauge inceliğini göster diyoruz. Fakat sadece alttaki taraf Multi Gauge kalınlığına ulaştı. Bunun nedeni yine alt, alt taraftaki modülü Multi Gauge renginde kullanmış olmamızdır.